BBC'nin gündeme getirmiş olduğu çok ama çok önemli bir haber bu. Tabii siz meseleyi yıllardan beri takip eden, bölgede olanları takip eden birisi olarak bu meseleyi de biliyorsunuz aslında ama yaklaşık 50-60 seneden beri, belki de 100 seneden beri devam eden bir proje.
100 yıldır, 1917'den beri.
Evet, devam eden bir proje bu aslında. Fakat bu kadar geniş çaplı olduğunu ben ilk defa bu haberden öğrendim, açıkça söyleyeyim. Bu kadar geniş çaplı olduğunu. Bir de ilk defa ispatlı bir şekilde İsrailli kaçak yerleşimcilerin kurdukları karakollar oluşturmuşlar. Bu karakollar, Filistin topraklarından bahsediyorum. Bu karakollar etraflarındaki bütün alanları gasp etmişler tabir yerindeyse. Fakat bu karakollar İsrail devletinin bir karakolu değil. Bu karakollar kaçak İsrailli yerleşimcilerin kendilerince oluşturdukları tedhiş gruplarının oluşturdukları karakollar. Ve bu karakollar işte gidiyor adam herhangi birinin malına göz dikiyor, arazisine göz dikiyor, oraya gidiyor. Başına silahı dayıyor ve burayı terk edeceksiniz diyor. Aynen böyle oluyor yani. Yıllardan beri demek ki böyle yapıyorlar bunlar. Yani Filistinliler parayla topraklarını satıyorlar diye hep lanse etmişlerdi ya, anlatmışlardı ya. Belki de işin aslı faslı burada düğümleniyor. Mesela Filistinli bir büyük anne diyor haberde. Ayşe Aştiye bir adamın 50 yıldan beri yaşadığı evine girip kafasına silah dayadığını ve toprağını terk etmesini istediğini söylüyor. Tabii kadın ayrılmak zorunda kalıyor oradan. Fakat şu ana kadar bu şekilde karakol kurulan, karakolun etrafında da yepyeni yerleşim alanları oluşturulan, binalar inşa edilen 196 tane ileri karakol tespit edilmiş ve bu karakolların çoğu, çoğu değil tamamı İsrail destekli kuruluşlar tarafından finanse ediliyor. Hem arazi hem de inşaat masrafları onlar tarafından destekleniyor. Fakat şu ana kadar bu kurulan karakollar ve karakolların etrafındaki yerleşim alanlarıyla alakalı olarak da İsrail kaynakları bazılarını resmiyete dökmüş. Şimdi BBC bir de harita yapmış hocam. Mutlaka siz gördünüz, seyircilerimizle o yüzden paylaşmakta fayda var. Şimdi diyor ki Batı Şeria'da Batı Şeria'da 196 yasa dışı yerleşimci karakolu. 2019 öncesine göre karakollar şu şekilde deniliyor. Ben KJ'yi alayım, biraz daha büyüteyim fotoğrafı, daha doğrusu resmi, haritayı. Şimdi diyor ki 2019 öncesi karakollar kırmızıyla gösteriliyor. Sonrasında olanlar da siyah noktalarla gösteriliyor. Bakın 2012'de ki rakamları göstereceğiz. Şu anda sol tarafta, ekranın sol tarafında. Ben bu arada mouse'umun nerede olduğunu bulamadığım için görüntüyü şimdi biraz daha büyütüyorum. Bakın sol tarafta gördüğünüz gibi hemen hemen hiç siyah nokta yok. Sağ taraf 2016 birkaç tane oluşmuş. Bakın şurada var, burada var. Aşağı inelim. 2020'de rakamlar gördüğünüz gibi siyah noktaların sayısı artmış ve günümüze geldiğimizdeki rakamlar bunlar. Karakollar bunlar. Şimdi bunlar ne anlama geliyor? Sizden anlatmanızı istirham edeceğim. Bir de enteresan bir şekilde, tabii bu dünya kamuoyu tarafından da çok bilinmiyor. Türkiye'nin böyle bir gündemi bile yok yani. Mesela İngilizler, İngiltere Dışişleri Bakanlığı raporda görüldüğü üzere diyor, yerleşimcilerin Filistin toplumuna yönelik benzeri görülmemiş düzeydeki şiddetini şiddetle kınıyoruz. İsrail yetkililerini cezasızlık kültürüne son vermeye ve sorumluları cezalandırmaya çağırıyoruz. Ve sadece bununla da kalmıyor. Amerika Birleşik Devletleri bu türden karakol kuranlardan bazılarını yaptırım uyguluyor. Kanada'nın almış olduğu kararlar var. Mesela daha belirgin olan iki tane uydu görüntüsü var. Daha doğrusu birkaç tane uydu görüntüsü var. İzniniz olursa onları da vereyim. Sevgili seyircilerimiz görsünler. Moshe Şarvit yerleşimindeki karakol. Mayıs 2021'de bakın kıymetli seyirciler hiçbir şey yok. Soldaki araziden bahsediyorum. 2024 Haziran'ında bakın nasıl yerleşim birimleri kurulmuş oraya. Bakın Metsat yerleşimindeki karakol. Sol tarafta hiçbir şey yok. Şubat 2020'de çekilmiş bu uydu fotoğrafı ve Temmuz 2024'te aldığı şekil bu. Ve 2020 Nisan'ında Şima yerleşimindeki karakol bomboş bir kırsal arazi. Temmuz 24'te ise gördüğünüz gibi kurulan yerler şu anda gözüküyor. Şimdi enteresan bir detay daha var haberde. Diyor ki bu kurulan karakolların sadece kuruldukları bölgelere Bina yapılmıyor. Etraflarındaki araziler de kontrol altına alınıyor. Oraya kimse alınmıyor ve hatta sadece karakolların etrafına çektiklerinden dolayı kendilerini kınıyorlar ve diyorlar ki bu bizim genişlememizin de önündeki en büyük engelmiş. Bunu fark ettik. O yüzden de açıyorlar arayı ve arazileri genişletiyorlar. Bu genişlemelerin sorumlusu Dünya Siyonist Örgütü olarak biliniyor ve de kilometrelerce karelik alanları işgal ediyorlar hocam. Şimdi ben böyle bir özet yaptım. Ne diyorsunuz? İsrail'in kurdurduğu, bizzat kurdurduğu, arkasında durduğu, devletin kaynaklarıyla, kamu kaynaklarıyla finanse ettiği bu yerleşimciler, korsan yerleşimciler resmen şey salıyorlar, korku salıyorlar. Şu ana kadar bunlar 10 kadar Filistinliyi öldürmüşler, katletmişler ve de şu ana kadar onların arasında hiçbir tanesi cezalandırılmamış. Bu da ayrı bir konu. Filistinliler de onların arasından zannediyorum 4 kişiyi öldürmüşler kendilerine karşı geldikleri için vesaire. Almanya'nın da verdiği bir açıklama var. Diyor ki Amanna diye bir kurum var. O Amanna şu anda Birleşmiş Milletler tarafından da yasa dışı ilan edilmiş. Almanya'nın vermiş olduğu, yapmış olduğu bir açıklama var. Amana onunla yerleşimciyle bir anlaşma yaparak tarım çiftliğini kurması için ona 81 bin dolar kredi verdi. Bundan böyle çiftlik kredisi olarak anılacak. Daha sonra onunla ikinci bir anlaşma yapılacak. Çiftlikte seralar kurması için ona 270 bin dolar kredi verdi. Yani oraları, o toprakları da tamamen sahiplenmiş oluyorlar. Buyurun, ben sustum hocam.
Yani bu dediğiniz tabii İsrail'in 100 yıldır uyguladığı bir politika. Arz-ı Mev'ud, yani ilk Siyonist Kongresi 1895'te İsviçre'de Basel şehrinde yapıldığında Theodor Herzl Siyonizmin babası kabul edilir. Siyonistler bu arada zannedildiği gibi dindar Yahudiler değildir. Dindar Yahudiler daha uzlaşımcıdır. Hani o sakallı, geleneksel Yahudileri görüyoruz ya. Onlar gerçekten dindar, Yahudiliğini yaşamak isteyen. Şöyle de düşünebilirsiniz. Siyasal İslamcılarla müminler gibi. Yahudilerin de siyasal İslamcıları Siyonistlerdir ve dindar filan değillerdir. Ama o arz-ı mev'utta bir devlet kurmayı, çoğu sekülerdir yani. Arzu eden ırkçı, faşizan, aşırı sağ, Yahudi üstünlükçü filan yani bir örgüttür. Theodor Herzl o zaman diyor ya 50 yıl içinde İsrail'de diyor devletin kurulmuş olduğunu göreceksiniz diyor. Dediği gibi de o vefat ediyor, ölüyor ama İsrail devleti kuruluyor.
Bir yönüyle İsrail ta başından 1917'den, bir yönüyle de 1895'ten itibaren o bölgede toprak satın almaya, Yahudi nüfusu oraya göç ettirmeye teşvik ediyor. Ta o dönemde, Theodor Herzl döneminde Kudüs ve civarında o bölgede Yahudilerin toprak satın alabilmesi için fonlar kurduruluyor. Yahudi finans adamları oluşturuluyor ve bir kısım köylü Yahudilere o paralar veriliyor. Git şuradan toprak al, oraya yerleş. Dolayısıyla bu sizin karakol dediğiniz şey aslında İsrail devletinin kurulmasından önce oraya yerleşen, toprak satın alan Yahudileri korumak üzere kurulan illegal yapılar, silahlı yapılar. 1948'de İsrail devleti kurulana kadar o bölgedeki Yahudi yerleşimi nasıl genişledi? Tam da terör örgütü olarak kabul edilen illegal silahlı grupların korumasında oldu. Yani Siyonist örgütler fonlar oluşturuyor, paralar topluyorlar. Münhasıran Rusya gibi fakir ülkelerden çiftçiler, tarımla uğraşan Yahudiler zenginleri göçürmüyorlar çok. Getiriliyor. Onlara toprak satın alınıyor o fonlarla. Sonra onları 1948'e kadar çok fazla terör estiren ve dünyada da terör örgütü kabul edilen o örgütlerin koruması altında oluyor. Şöyle düşünün, Ergenekon gibi düşünün, Sadat gibi düşünün. Legal değil, devletle doğrudan bağı yok ama bir şekilde finanse ediliyor. Silahlı örgütleri var ve oradaki insanları koruyorlar. Sadece koruma değil, o insanlar lehine oradaki Arap yerleşimcileri yerinden ediyor, korkutuyor, hanelerine tecavüz ediyor, insanlarını öldürüyor, mahsullerini yakıyor. Yani bu BBC'nin verdiği bu haber 100 yıldan fazladır İsrail topraklarında olan bir şey. İsrail kurulmadan önce bunu bir kısım terör örgütleri yapıyordu. Neydi mesela? Hagana çetesi, İrgun çetesi, Stern çetesi gibi ve İsrail'in devlet başkanlarının çoğu bu terör örgütlerinden yetişip devlet başkanı olmuştur. Netanyahu'nun da bu örgütlerin içinde görev almışlığı vardır. Akrabalarının, yakınlarının. Dolayısıyla hani bu bir yüzyılı aşkın bir yöntem. İngilizlerin kınamasına da tebessüm etmek gerekiyor. Çünkü bu yolu açan İngilizlerdir ilk.
Evet.
İngiltere'dir, Batılılardır. 1917 Balfour Deklarasyonu'yla o coğrafyaya Yahudi göçlerini resmileştiren o dönemin İngiltere Dışişleri Bakanı'dır. Bunu meşru hale getiren ve o ana kadar Osmanlı döneminde bu engellenmeye çalışılıyor idi bir şekilde. O İngiliz işgalinden sonra, bölgeyi İngilizler işgal ettikten sonra kitleler halinde Yahudiler göçmeye başladı. O Yahudileri koruyacak silahlı çeteler oluşturuldu. O karakol dediğiniz şey o. Ama İsrail kurulduktan sonra bu politika devam ediyor. Bahsini ettiğimiz yer West Bank. Neresi?
Batı Şeria.
İsrailli Arap vatandaşların yaşadığı yerler. Yani o tarlaları talan edilen insanlar İsrail vatandaşı.
Normalde İsrail hukukuna göre İsrail devletinin onları koruması lazım. Ama Siyonist politikalar gereği ne yapıyorlar? Oradaki Arapları kaçırma, yerinden etme politikası uyguluyorlar. Silahla korkutuyorlar ve bunun arkasında da işte Amana dediğimiz güya sivil bir örgüt var. Siyonistlerin desteklediği, silahlandırdığı filan. Bu devam ediyor. Yani ilk Gazze olayı patladıktan sonra 7 Ekim'den sonra yaptığımız yayında hatırlarsanız bunların amacının Gazze'yi de Filistin'in geri kalanı gibi Müslümansızlaştırmak, o toprakları almak ve Yahudi yerleşimcilere açmak diye söylemiştik. Şu anda bunun Gazze'de Yahudi yerleşimcileri nasıl yerleştiririzin yoğun planları yapılıyor İsrail tarafından. Ve baklava dilimi gibi bölecekler. Tamamen İsrail'in kontrolünde yollar yapacaklar. Münhasıran daha sonra da oralara küçük küçük karakollar, yerleşimciler koyacaklar, onları koruyacaklar. Yani devlet bunu ordusuyla yapmıyor. İllegal silahlandırılmış gruplarla oradaki yerleşik sivil halkı, Araplara, Müslümanları canından bezdirerek kaçmaya veya topraklarını satmaya zorluyor. Ya bu haberde bu yüzyılın bir sorunu, yeni bir sorun değil. Ve İsrail'in geleneksel bir politikası. Mevcut olanları kaçırma, onların yerine kendi Yahudilerini, yerleşimcileri yerleştirme, onlara toprak verme ve dolayısıyla zaman içinde o İsrail'in tamamını Müslümansızlaştırma, topraktan arındırma, kaçmaya zorlama.
Evet. BBC'nin yapmış olduğu bu önemli gazetecilik. Bunu neden önemsediğimi vurgulamak istiyorum bir kere daha. İlk defa birileriyle konuşmuşlar. İlk defa birilerini konuşturmuşlar ve de o evinden zorla çıkarıldığını iddia eden Ayşe Nine'nin evine gitmişler hocam beraberce. O kadını da alarak evine gitmişler. Kadın evine girdiğinde şok yaşamış, hiçbir şey kullanılır halde kalmamış ve de onlar oraya gider gitmez o araziyi işgal edenler Moshe Sharvit diye birisi var. Moshe Sharvit ve adamları ellerinde silahlarıyla gelmişler ve orayı terk etmeleri gerektiğini söylemişler ve kendisinin de o şahıs olmadığını söylemişler. Yani ilk defa böyle ispatlı bir şey olduğu için ve bu da İngiltere medyasına da yansıdığı için önemli buldum açıkçası. Bu mesele nasıl çözülür?
Ya bu hep olan bir şey de ama İsrail hani bir demokratik hukuk devletidir.
Hı hı.
Bu tarafında teslim etmek lazım. Siyonist politikaları şu anda Netanyahu ile birlikte uygulasa da hukukun Orta Doğu'da yine en iyi işlediği bir devlettir. Ama söz konusu Müslümanlar olunca aynen bizdeki Ergenekon'un işte bir kısım kiliselere basıp öldürmesi, istemediği insanlara kaçırması, asit kuyularına atması gibi düşünün.
Hı hı.
Yani devletle bağlantılı, o Siyonist derin devletle bağlantılı bu tür devlet tarafından korunan çeteler var.
Evet.
Bu çeteler o genişlemeyi yapıyor. Bu aslında dünyanın problemi, herkes biliyor.
Yani o coğrafyadaki yerleşimcileri yerinden etme, haklarını gasp etme, İsrail'in 1948'den beri, ondan önce de oradaki çetelerin, Yahudi çetelerin yaptığı bir eylemdir.
Evet.